Kardeş olduklarını, soydaş olduklarını bu dokumalarla birbirlerini tanıyarak, bu bir şifre olmuş, bir parola olmuş. Anadolu'da böyle tanımışlar birbirlerini. Biz de bu
Türkler Anadolu'dan, Orta Asya'dan Anadolu'ya göç esnasında çadırlarının önünde otururken düşünmüşler, bizler birbirimizi Anadolu'da nasıl tanıyabiliriz? Dolayısıyla bu şekilde ortaya çıkan keyfiye dokumalar çizgili, renkli ebem kuşağı yani gök kuşağından ilham alınarak renkleri dokunmuştur. Ve Anadolu'ya geldiklerinde boyunlarına sardıkları bu keyfiye dokumalarına bakarak birbirlerini tanımaktadırlar.
Geleneksel. Şimdi şöyle.
Bizler de İzmir Olgunlaşma Enstitüsü olarak geçmişten günümüze unutulmaya yüz tutmuş keyfiye dokumalarımızı gün yüzüne çıkararak ipek ve pamuk olarak dokumaktayız. Müzelerde yaptığımız araştırmalarla birlikte yine kayıt altına aldık çalışmalarımızı. Kök boya kullanarak ipliklerimizi, yün ve pamuk ipliklerimizi boyadıktan sonra çalışmalarımızı çizgili olarak yine raporunu hazırlayıp dokumaya hazırlamaktayız. Daha sonra keyfiye dokumalarımızı tezgahlarımızda, özellikle el tezgahlarında dokuyarak hazırlıyoruz.
Yaklaşık 35 renkte, çeşitte Türk geleneklerinde bulunan, Türk sanatlarında ciddi bir yer kat eden bir çalışmayla karşı karşıyayız. Bunu özellikle Aydın'dan, Denizli'den, birçok ilden esinlenerek, gün yüzüne çıkararak Türk sanatlarına ciddi bir anlamda destek vermeye çalışıyor. Çok orijinal çalışmalar var. Türkiye'de bir ilk diyebileceğimiz kök boya laboratuvarından işte efendim özellikle kumaş test analiz laboratuvarına varana kadar bir ilklerin yaşadığı, yaşattığı bir kurumun içerisindeyiz. Bu anlamda buradaki çalışanlara, katkı sunanlara yürekten teşekkür ediyorum. Ve özellikle yine sadece devlet ve kamuda değil, özel sektöre de ciddi bir desteğin verdiğini ve sanat anlamında, kültürel eserlerimiz, ürünlerimiz anlamında da bunları kabullenmeleri, sahip çıkmaları, insanların gözlerinin önüne bu ürünleri sunmaları noktasında takdire şayan çalışmalarımızın olduğunu söylemek isterim.